Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 ve GTA Online'a FSR modu nedir ve nasıl kurulur bunun rehber videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, FSR şeklinde bir teknoloji bulunuyor ve bu AMD'nin teknolojisi, ancak bunu Nvidia kartlarında da kullanabilmeniz mümkün ve bu teknoloji sayesinde özet olarak söylemem gerekirse FPS'imizi yükseltebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bunu şu şekilde yapıyoruz. Normalde bildiğiniz üzere oyunun içerisinde Settings kısmından buradan Advanced Graphics kısmına girdiğimizde gördüğünüz üzere burada Frame Scaling Mode şeklinde bir ayar bulunuyor. Eğer siz bunu off'ta tutarsanız sizin çözünürlüğünüz neyse arkadaşlar onu direkt olarak net bir şekilde görebilirsiniz. Ancak eğer FPS'iniz düşükse bu Frame Scaling modu bu şekilde 0x500, 0.6, 0.7 veya 8 civarına getirerek, yani 1.0'ın altına düşürerek FPS'inizi arttırabilmeniz mümkün. Tabi 1.0'ın üstüne de çıkarabilirsiniz, 1250, 1500 gibisinden. Ancak tabii ki 1.0'ın üstüne çıkarmanız demek bilgisayarınıza daha fazla yük binmesi ve böylelikle de FPS'inizin düşmesi demek. Dolayısıyla biz bu videoda FPS'i arttırmaya odaklanacağız ve dolayısıyla yapmanız gereken eğer arkadaşlar sizlerin buradaki ayar olacak. Yani 0800, 0750, 667 ya da 500 ayarını açmanızı öneriyorum. Ancak bu FSR modu arkadaşlar ne işe yarıyor tam olarak ondan bahsedeyim istiyorsanız. Normalde arkadaşlar siz bu frame scaling modu açtığınızda, örneğin 0x500'ü açtığınızda oyun çok bulanık oluyor. Hatta onu da göstereyim. Öncelikle buradan Apply Changes diyeyim. Buna enter diyelim. Tekrar enter diyorum. Şimdi oyuna geri dönelim arkadaşlar ve şu an gördüğünüz üzere çok çok bulanıklaşmış durumda. Çok fazla ekrana oynatmıyorum ki o bulanıklığı görebilirsiniz diye. İşte benim size bugün vereceğim bu FSR modu sayesinde bu bulanıklık biraz daha iyi bir seviyeye geliyor. Yani netleştiriyor da diyebiliriz. Yani oyunun çok iyi seviyede yapamadığı bu frame scaling'i FSR modu sayesinde çok daha iyi bir şekilde yapıyor olacak. Şu an örneğin hiçbir şekilde ellemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 0x500 seviyesinde böyle oldu. Yani bulanık oldu. Şimdi ben bu FSR modunu etkinleştiriyorum ve şu an belki videodan çok görülüyor mu bilmiyorum ama bir tık daha net olmuş durumda. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu mod sayesinde yapıyoruz. Umuyorum ki tam olarak netlik gözüküyordur arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yakından bunu yapmak istiyorum. Şimdi oyunun normal frame scaling ayarında bu şekilde görünüyor. Bulanık şu an baya. Şu an tekrardan etkinleştiriyorum ve bir tık daha net olmuş durumda. Bu mod sayesinde ekstradan FPS'iniz artmıyor. Zaten dediğim gibi bu ayarı açtığınızda FPS'iniz artıyor. Bu size vereceğim mod sayesinde sadece bu bulanıklığı düşürmeye yarıyor arkadaşlar. Yani bu frame scaling modu daha işlevsel bir hale getiriyor bu FSR modu. Olay tamamen bundan ibaret. Peki bunu nasıl kuruyoruz arkadaşlar? İsterseniz hızlı bir şekilde öncelikle bunun kurulum aşamalarına geçelim. Evet, öncelikle size videonun açıklama kısmında verdiğim GitHub sitesine giderek bu dosyayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle isterseniz o siteye de hep birlikte bir girelim. Evet, size verdiğim siteye girdiğinizde arkadaşlar bu şekilde bir siteyle karşılaşacaksınız. Burası GitHub sitesi, açık kaynak kodlu dosyaların paylaşıldığı site oluyor arkadaşlar. Ve bu dosyayı da tam olarak buradan indireceksiniz. Bu şekilde sayfaya geldiğinizde hemen sağ tarafta Releases kısmında burada son sürüm neyse arkadaşlar ona tıklıyorsunuz ve daha sonrasında buradan da arkadaşlar GTA 5 fsr.zip dosyasına tıkladığınızda bu dosyayı indirmiş olacaksınız. Tüm işlemler bu kadar indirme işlemi olarak. Şimdi de indirdikten sonra ne yapacağınıza geçelim.
Evet, dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar öncelikle çift tıklayarak açıyoruz. Daha sonrasında burada gördüğünüz bu iki dosyayı da oyununuz nerede kuruluysa oraya atmanız gerekiyor. Yani oyunun kurulu olduğu klasöre atmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde öncelikle oyunumuzun kurulu olduğu klasörü açalım. Evet, ben oyunun kurulu olduğu klasörü buldum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere GTA 5.exe neredeyse sizin de oyununuzun kurulu olduğu klasör orası oluyor. Daha önceki bir videoda oyununuzun kurulu olduğu klasörü nasıl bulabileceğinizi anlatmıştım arkadaşlar. Ki şu an ekranın sağ üst tarafında da o videonun linkini bulabilirsiniz. Dediğim gibi öncelikle oyunun kurulu olduğu klasörü buluyorsunuz. Şimdi bu indirdiğimiz dosyanın içerisindeki iki dosyayı da bu şekilde oyunumuzun kurulu olduğu klasöre sürükle bırak yöntemiyle bırakıyoruz. Ben zaten video öncesinde yapmıştım arkadaşlar. Ekstra yapmama gerek yok. Ancak siz bu şekilde bu ikisini buraya sürükle bırak yaparak atmanız gerekiyor. Burada şu şekilde bir detay bulunuyor arkadaşlar. GTA 5 _FSR dosyasındaki az önce buraya attık. Hemen burada onu bulalım gördüğünüz üzere. Burada şöyle bir ayar bulunuyor arkadaşlar. Buna çift tıklayarak giriş yapın öncelikle. Hemen burada şu şekilde bir satır bulunuyor arkadaşlar. Siz bu dosyayı açtığınızda size tam olarak şu şekilde gözükecek bu. Buradaki noktalı virgülü ve boşluk kısmını silmenizi öneriyorum. Şu şekilde silin ve bu şekilde direkt bende nasıl gözüküyorsa da sizde o şekilde gözüksün. Zira onun için de F3 tuşuna basarak bu farkı daha iyi görebilmeniz adına bunu yapmanız gerekiyor. Eğer böyle bir ihtiyacınız yoksa, yani ben ikisi arasında geçiş yapmak istemiyorum diyorsanız burayı yapmasanız da olur. Ancak benim tercihim dediğim gibi en başta bu şekilde olan ayarı buradaki noktalı virgül ve boşluğu silerek dosyayı kaydetmek arkadaşlar. Bu tamamen opsiyoneldir. İsterseniz yapın, isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza açalım. Evet, oyunumuzu açmış bulunmaktayız arkadaşlar ve dediğim gibi şimdi yapmanız gereken, eğer etkinleştirmediyseniz buradan Advanced Graphics ayarınızı istediğiniz bir seviyeye getirin. Buradaki ayarlardan 0x500 performans modu olarak geçiyor. 0.667 olan ise dengeli modu olarak söyleyebiliriz. 0.75 olan quality yani kalite modu ve son olarak da 0.834 ise ultra quality yani ultra kalite modu olarak ele alabiliriz. Yani siz FPS'iniz biraz artsın ama mümkün mertebe kaliteyi de koruyayım istiyorsanız oyun içerisindeki buradaki ayarı bu şekilde ayarlamanızı öneririm. Ancak daha fazla FPS'e ihtiyacınız varsa bunu tek tek düşürerek sizin için ideal ayarı bulabilirsiniz. Ben genellikle arkadaşlar off'ta kullanıyordum bu zamana kadar, ancak bundan sonra çok fazla bir fark olmadığı için ve FPS'imi arttırdığı için buradaki ayarı 5/6 yani 0.834'te kullanıyorum. Bunu bu şekilde seçtikten sonra hemen Apply Changes butonuna basıyorsunuz. Hemen basıyorum, Enter diyoruz, tekrar Enter diyoruz ve oyuna giriş yaptığımda neredeyse hiçbir fark bulunmuyor arkadaşlar benim 1.0 ile 0.834 arasında, ancak bilgisayarı birazcık daha rahatlatıyor, bunu net olarak ben gördüm. Dediğim gibi eğer az önceki dosyalarda benim yaptığım ayarı yaparsanız da F3 tuşuyla FSR modunun kapalı ve açık arasında da geçiş yaparak aradaki farkı kendinize net olarak görebilirsiniz. Şu an çok göremiyor olabilirsiniz. Dediğim gibi çok ince bir fark var çünkü. Dediğim gibi bunu da istiyorsanız yapabilirsiniz. Son olarak FPS'inizi arttırmanız için arkadaşlar ekstradan şöyle bir ayar da söyleyebilirim. Burada arkadaşlar örneğin sizin normal çözünürlüğünüz 2560'a 1440 diyelim. Yani monitörünüz ne çözünürlüğü destekliyorsa siz de onu oynuyorsunuz diyelim. Bu FSR ile birlikte aslında bunu birazcık daha düşürebilirsiniz. Tabi oyununuz bir tık daha belki kötü gözükebilir ancak FPS'inizi arttırmak adına bu netliği feda etmeniz gerekebilir arkadaşlar. Örneğin ben 2560'tan 1920 1080'e getirdim. Buradan da maksimum refresh rate'imi seçeyim. Apply Changes diyeyim ve şu an çok çok daha yüksek FPS alacağım arkadaşlar. Tabii ki monitörümün asıl çözünürlüğü kadar net olmayacak görüntüm ancak kesinlikle FPS oranından çok çok daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla sizin için hangisi daha iyiyse arkadaşlar bu ayarların kendinize göre bir seçim yapmanızı öneririm. Zira FPS'in yüksek olması kalitenin yüksek olmasından çok çok daha iyi olacaktır. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.